Gün ortası haber kuşağından herkese merhaba. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Hemen başlayalım. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 29 şehit verdiğimiz 16 eylemin talimatını vererek bu eylemlere bizzat katılan ve kırmızı listede aranan sözde Serhat Eyalet Komutanı teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu.
Teröristlere yönelik operasyonlar hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda başta sözde örgüt sorumluları olmak üzere üst kadrodan en alta kadar teröristler tek tek yakalanıyor. Gerçekleşen son operasyonlarda kahraman Türk askeri şehidinin kanını yerde bırakmadı. 29 kişinin şehit olduğu 16 saldırının talimatını vererek bu eylemlere bizzat katılan ve kırmızı kategoride aranan Bervar Kod adlı PKK'nın sözde Serhat Eyalet Komutanı Seyran Çomak Ağrı'da etkisiz hale getirildi. Açıklamayı İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptı. Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, "Aziz milletimizin bilmesini isterim ki kararlıyız. Kutsal vatan topraklarımızdan bu hainleri kazıyıp atacağız. Teröristlerin nefeslerini bir bir keseceğiz. Operasyonu gerçekleştiren Kahraman Hava Kuvvetleri Komutanlığımızı, Kara Kuvvetleri Komutanlığımızı, Kahraman Jandarmamızı ve güvenlik korucularımızı tebrik ediyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Milletimizin duası sizinle. Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar durmayacağız, duraksamayacağız" ifadelerini kullandı.
Manisa'nın Gördes ilçesinde ormanlık alanda çıkan yangına müdahale sürüyor. Çalışmalara hava kararınca gece görüşlü helikopterde destek verdi.
Manisa'nın Gördes ilçesine bağlı Boyalı Mahallesi'nde dün 14.35 sularında ormanlık alanda yangın çıktı. Yol kenarındaki kuru otlardan çıktığı tahmin edilen yangını kontrol altına alabilmek için ekiplerin yoğun müdahalesi devam ediyor. Havanın kararmasıyla yangın söndürme çalışmalarına bir gece görüşlü helikopter de dahil edildi. Alevlerle mücadelede ayrıca Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait 5 uçak, 13 helikopter, 45 arazöz, 15 su ikmal, 4 dozer ve 4 yer ekibi yer alıyor.
Öte yandan İzmir'in Karşıyaka ilçesinde Yamanlar Dağı'nda da çıkan orman yangını ekiplerin etkin müdahalesi sonucu 22 saat sonra kontrol altına alındı. Bölgede soğutma çalışmalarının sürdüğü bildirildi.
Milli Eğitim Bakanlığı yeni eğitim öğretim yılı hazırlık genelgesini yayımladı. Genelgeye göre ilkokullarda sınav saati kaldırıldı.
Milli Eğitim Bakanlığı 2024-2025 eğitim ve öğretim yılına ilişkin iş ve işlemler konulu genelge yayımladı. Öğretmenlerin yer değişikliği işlemleri bu ay yapılacak. İlkokullarda sınav saati uygulaması kaldırılacak. Öğrencilere çoktan seçmeli soruların yer aldığı kısa süreli hazır bulunuşluk, tarama ve benzeri adlar altında hiçbir sınav uygulanmayacak. Sınıf annesi gibi uygulamalara izin verilmeyecek. Öğrenci velilerinden kayıt parası adı altında zorunlu ücret alınmayacak. Genelgede 2024-2025 eğitim öğretim yılının 9 Eylül 2024 Pazartesi günü başlayacağı bildirildi. Yeni eğitim öğretim yılında öğrenci kayıtları sırasında kayıt parası veya başka ad altında zorunlu olarak ücret alınmayacağı açıklanan genelgede, öğrenci kayıtları esnasında kayıt parası veya başka ad altında zorunlu olarak ücret alınmayacak. Bu tarz uygulamalara dair şikayetlerin valilikler tarafından ivedilikle değerlendirilmesi ve gerekli işlemlerin yapılması sağlanacaktır ifadeleri kullanıldı.
Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas resmi ziyaret için Ankara'da. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Abbas'ın Beştepe'de 2 saat süren görüşmesinde gündem İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları ve kalıcı ateşkes görüşmeleriydi.
İsrail'in bölgeyi tümüyle ateşe verme girişimlerinin önünde duracağız. Gazze'deki 40 binden fazla masumun kanını döken bebek katili soykırımcı caniler yaptıkları zulümlerin hesabını hukuka verinceye kadar mücadele edeceğiz.
Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas 2 günlük resmi ziyaret kapsamında Ankara'ya geldi. Abbas, Beştepe'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından resmi törenle karşılandı.
İki liderin basına kapalı olarak gerçekleştirdiği görüşme yaklaşık 2,5 saat sürdü. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı yazılı bir açıklama yayımlayarak görüşmenin detaylarını paylaştı. Görüşmede İsrail'in Filistin topraklarında gerçekleştirdiği katliamlar, kalıcı ateşkes ve barış için atılması gereken adımlarla güncel gelişmeler ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin Filistin'in haklı davasına destek vermeyi sürdüreceğini, İsrail'in durdurulması ve uluslararası kamuoyunun İsrail'e yönelik baskılarını artırması için çalışmaya devam edeceğini ifade etti. Batılı ülkelerin tüm bunlara sessiz kalmasının ve İsrail'e yardıma devam etmesinin ise kabul edilemez olduğunu söyledi. Gazze'de acil ateşkes sağlanması ve Filistinlilere insani yardımların kesintisiz ulaştırılması için İslam dünyası başta olmak üzere bütün ülkelerin gayretlerini artırması gerektiğini de belirtti. Erdoğan, Abbas'ın yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hitap edecek olmasından duyduğu memnuniyeti de dile getirdi.
Netanyahu Amerika'nın Temsilciler Meclisi'nde konuşma hakkına sahip olduğu kadar Mahmud Abbas'ı da biz ülkemiz parlamentosunda konuşma hakkına sahip olduğunu göstereceğiz.
Abbas bugün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olacak. Genel Kurul'da şeref konuğu olarak milletvekillerine seslenecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Abbas'ın konuşmasını Genel Kurul salonunda dinleyecek.
İsrail Başbakanı Netanyahu, Katar'ın başkenti Doha'da yapılacak olan Gazze şeridinde ateşkese ve esirlerin serbest bırakılmasına ilişkin müzakerelere heyet göndereceklerini doğruladı. Hamas da müzakerelere katılmayacak. Detaylara bakalım.
Gazze şeridinde ateşkese ve esirlerin serbest bırakılmasına ilişkin müzakereler Katar'ın başkenti Doha'da bugün yeniden başlayacak.
Bye bye. We go home. Bye.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu müzakerelere heyet gönderdiklerini doğrulayarak heyete müzakereleri yürütme yetkisi verdiğini açıkladı. İsrail heyetinde kimlerin yer aldığıysa resmi olarak açıklanmadı. İsrail basınında yer alan haberlerde Mossad Başkanı David Barnea, Şin Bet Başkanı Ronen Bar, İsrail ordusundan General Nitzan Alon'un ve Netanyahu'nun kıdemli danışmanı Ophir Falk'ın heyette yer alacağı ifade edildi. Hamas ise müzakerelere katılmayacak. Hamas'ın üst düzey yetkilisi Samu Abu Zuhri, müzakerelere heyet göndermeyeceklerini belirterek yeni müzakerelere katılmak, işgalin yeni koşullar dayatmasına ve daha fazla katliam yapmak için müzakere labirentini kullanmasına izin verir dedi.
Zuhri, müzakerelerin ardından arabulucuların kendileriyle görüşmesini umduklarını ifade ederek, Hamas 2 Temmuz'da kendisine sunulan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararıyla Biden'ın vizyonuna dayanan öneriye bağlıdır ve hareket bunu uygulayacak bir mekanizma üzerinde derhal görüşmelere başlamaya hazırdır dedi. Adı açıklanmayan bir kaynak, Hamas'ın arabuluculardan İsrail'den ciddi bir yanıt olarak kendilerine dönmesini istediğini söyleyerek, Hamas'ın bunun gerçekleşmesi halinde yarın yapılacak görüşmeden sonra arabulucularla bir araya geleceğini belirtti.
Maymun çiçeği virüsü Afrika kıtasını alarma geçirdi. Afrika'da 18 ülkede vaka ortaya çıkarken çok sayıda kişi hayatını kaybetti.
Maymun çiçeği virüsü Afrika kıtasında yayılmaya devam ediyor. Öyle ki virüs nedeniyle kıta genelinde acil durum ilan edildi. Kıtada hızla yayılan virüsün dünyanın farklı bölgelerinde de görülmesinden endişe ediliyor. Türkiye için rahatlatan açıklama ise Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'ndan geldi.
Şu anda herhangi bir değişikliğimiz ne maymun çiçeğidir ne Covid ile ilgili alarmı olacak veya başka bir normal seyrinin haricinde bir seyir gördüğümüz bir hastalık türümüz yok. Dedikodular hep olacaktır. Ama bizim zaten bu konuda hak sağlığımız ve parametreleri takip eden bir sistemimiz var. Eğer herhangi bir değişim olursa bunu kamuoyuyla paylaşırız ama şu anda yok.
Dünya Sağlık Örgütü maymun çiçeği virüsü nedeniyle 2 yıl içinde ikinci kez küresel halk sağlığı acil durumu ilan etti. DSÖ Genel Direktörü salgınları durdurmak ve hayat kurtarmak için koordineli bir uluslararası müdahalenin şart olduğunu söyledi. Küresel halk sağlığı acil durumu DSÖ'nün en yüksek alarm seviyesi olarak biliniyor ve bir hastalığı kontrol altına almak için araştırma, finansman, uluslararası halk sağlığı önlemlerini ve işbirliğini hızlandırmayı amaçlıyor. Geçtiğimiz yıllarda Covid salgını yaşayan dünya ise endişeli.
Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi yaklaşık 2 aydır uzay istasyonunda mahsur kalan iki astronota ilişkin açıklama yaptı. Son duruma bakalım.
1. Engine full power.
And liftoff. Go Falcon.
NASA aslında 2 hafta için uzay istasyonuna gönderilen ancak Boeing'in Starliner mekiğinin arızalanması sonucu uzay istasyonunda Haziran başından beri mahsur kalmış halde bekleyen iki astronotun dünyaya dönüşüne ilişkin açıklamada bulundu. Basın toplantısında konuşan NASA'nın uzay operasyonları misyonu yöneticilerinden Ken Bowersox, astronotların dönüşüne ilişkin kesin bir tarih olmayacağını duyurdu. Bowersox, uzay istasyonunda kalan Butch Wilmore ve Suni Williams adlı astronotların SpaceX'in 2025 Şubat'ta yapacağı sefere kadar Uluslararası Uzay İstasyonu'nda tutulup tutulmayacağına ilişkin kararının birkaç hafta içinde alınacağını açıkladı. Bowersox ayrıca arızalı Boeing mekiğinin dünyaya boş olarak dönmesini sağlayıp sağlamama konusunda da henüz karara varılmadığını bildirdi. Karar vermeden önce daha fazla veriyi analiz edeceklerini belirten Bowersox, Starliner'ı eve getirmek için zamanımız var ve bu zamanı akıllıca kullanmak istiyoruz dedi. Starliner mekiğindeki sorunun giderilmesini bekleme seçeneği dışında SpaceX'in Şubat 2025'teki seferinde 4 astronot yerine 2 koltuğun boş gönderilip Wilmore ve Williams'ın bu mekikle geri getirilmesi ihtimalinin de astronotları kurtarmak için düşünülen seçenekler arasında yer alıyor. Boeing iki ertelemenin ardından 5 Haziran'da iki NASA astronotunu taşıyan Starliner mekiğini ilk kez uzaya yollamıştı. Helyum sızıntısı tespit edilen Starliner mekiğinde yapılan incelemelere rağmen sorunun kaynağı bir türlü bulunamamış ve dünyaya dönüşü 4 kez ertelenmişti. Uzay istasyonunda bir hafta geçirmeleri planlanan NASA astronotlarının dönüş tarihi ve nasıl dönecekleri konusunda henüz bir netlik bulunmuyor.
Copy.
Josh, you're clear to cheat away from the tower a little bit more since you have.
Antalya'da özel bir huzurevinde yangın çıktı. Dumandan etkilenen 3 kişi hastaneye kaldırıldı.
Ay, amcayı oradan alsa ya biri. Amca mahvetmiş.
Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde bulunan özel bir huzur evinde yangın çıktı. Huzur evinin birinci katında dumanların yükseldiğini gören vatandaşlar 112 acil çağrı merkezini aradı.
Abla ben de geleyim mi?
Evden dışarıya çıktığımda birinci katta klimanın motoru yanıyordu zaten cayır cayır. Bir tane yaşlı amca vardı. Onu zar zor çıkardık çabalarımızla.
İhbarla olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Huzur evinde bulunan yaşlılar, huzurevi çalışanları, vatandaşlar, polis ve itfaiye ekiplerinin yardımıyla tahliye edildi.
Binadan çıkarılıp yerde sedye üzerinde bekleyen yaşlılarla polis ekipleri ilgilendi. Yaşlılarla sohbet edip moral vermeye çalışan polisler yürekleri ısıttı. Kısa sürede olay yerine ulaşan itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek söndürdü. Dumandan etkilenen 3 huzurevi sakini ise ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırıldı.
Bir odada çıkmış. Hemen önlemişler. Yani herhalde klimadan dolayı çıktığını söylüyorlar. Daha net sonuç belli değil. Araştırıyorlar. Can kaybımız şu anda yok. Ona çok memnunum.
Antalya'nın Kaş ilçesi açıklarında cezaevinden izinli çıkan ve yüzerek Yunanistan'a geçmeye çalışan şahıs kıskıvrak yakalandı.
Cezaevinden izinli çıktı. Yunanistan'a yüzerek kaçmaya çalışırken yakalandı. Pes dedirten olayın adresi Antalya. Teslim olmayan firari sahil güvenlik ekipleri tarafından denizde yüzerken bulundu. Sahil Güvenlik Antalya Grup Komutanlığı ekipleri tutuklu bulunduğu cezaevinden izinli olarak çıkıp geri teslim olmayan MHK isimli cezaevi firarisini aramak için çalışma başlattı. Ekipler MHK'yi Kaş ilçesi Başak Adası önlerinde yüzerek Kızılhisar Adası'na geçmeye çalışırken yakalayarak gözaltına aldı. MHK işlemlerinin ardından Kaş Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edildi.
Şimdi 10 yıl önce bugün neler yaşanmış buna bakalım.
Gaziantep'te şüpheli paket etrafında güvenlik önlemi alan polise tepki gösteren bir kadın, "Olsun ya patlasın" dedi. Gaziantep Demokrasi Meydanı'ndaki bir ağacın altında unutulan çanta polisi harekete geçirdi. Şüpheli paketin etrafını güvenlik şeridiyle kapatan polis, vatandaşların şüpheli paketin yanından geçmesine engel oldu. Polisin ikazlarına aldırış etmeden şüpheli paketin yanından geçen bir kadın, polise "Olsun ya patlasın" diyerek tepki gösterdi.
Olsun ya patlasın, ben kurtulmak istiyorum. Size ne?
Kağıthane Belediyesi'nce kurulan açık hava sinemasında Kağıthaneliler nostalji dolu bir gece yaşadı.
Evimiz yakın, yürüyerek geliyoruz. İşte burada eğleniyoruz. Çekirdeğimizi çitliyoruz. Çayımızı kahvemizi içiyoruz. Gidiyoruz.
Allah razı olsun başkanımızdan.
Kağıthane Belediye Başkanı Fazlı Kılıç, çocukluk dönemlerindeki nostaljiyi yaşadıklarını belirtti.
Bizim çocukluğumuzda açık sinemalar vardı, yazlık sinemalar vardı. Gerçekten o sinemalara gidip o sinemalarda gazoz içmenin, çekirdek yemenin ayrı bir keyfi vardı. Şu anda bunu yaşıyoruz burada komşularımızla birlikte. Şöyle bir 30-40 yıl öncesine gittik, çok mutlu olduk.
Beşiktaş Kulübü Onursal Başkanı Süleyman Seba son yolculuğuna uğurlandı. 13 Ağustos'ta hayatını kaybeden Beşiktaş Kulübü Onursal Başkanı Süleyman Seba için son görevlerini yerine getirmek üzere devlet büyükleri, sporcular ve takım ayırt etmeksizin bütün taraftarlar da oradaydı. Törenin ardından Seba'nın naaşı Beşiktaş'ın yeni stadı Vodafone Arena'ya getirildi. Burada kendisini birçok taraftar ve sevenleri karşıladı. Seba lehine birçok taraftar tezahüratlarda bulundu. Daha sonra Dolmabahçe'deki Bezmi Alem Camii'nde cuma namazını mütakiben Seba'nın cenaze namazı kılındı.
Bültenimizi noktalıyoruz. Bizden sonra spor turu var. Hoşçakalın.